Kupa kasıyoruz. Bir iki gün 18.000 olacağım. Bir saniye. <clears throat> Hadi. Edgar geldi. <clears throat> Sesinden olmuş. Spark teklifi gelmiş. 700 yerine 349. Güzel teklif. Amber gelmiş. 700 yerine 629. Sandy gelmiş. 349 700 yerine. Leon gelmiş. 349'a 700 yerine. Bütün efsaneleri getirmişler ya. Crow dışında. Crow'u niye tek getiriyorlar ki anlamıyorum. Biliyorsunuz. Yeni Retro Brock geldi. Çok güzel değil mi ama şuna bakar mısınız ya? Mükemmel bir şey. Bir de dans ediyor. Disco. Disco. This, this. Mükemmel ama el atmıyorum. 22'lik olduğu için çok fazla kupa gider. Ada işgalinde oynayacağım. Bu arada bu klana da gelmeyi unutmayın. Eğer istiyorsanız yeni klan kurabilirim. Hey arkadaşlar, ne var ne yok. Ya çok sıkıldım ya. Abi bu haritayı hiç sevmiyorum ya. Shelly, Bull, Mul oradan çıkarsa ne yapacağız? Yani öleceğiz. Sonra -6 yiyeceğiz. Her gün 100 kupa kasıyorum da bu gidişle ben 100 kupa her gün kasamam. Bir arkadaşı var, 10.000 kupa 31 karakteri var be. Crow'u Murov'u hepsi var. Abi şuna bakar mısınız? Gaz nereden başlıyor? Bir kişinin ölsün, buradan çıkarım. Ha, Berat Ali Yeti diye birisi varmış. Bak. Birileri yeni Brock almış. Oynuyor. Disco. Disco. Ne anne? Ya annem canlı derslere girmemi söylüyor ya. Gireriz. Ve tamam anne. Hangi ders? Girdim ya fene. Abi adamı öldüremedim. Böyle yanına gelirler, alırlar seni. Edgar kendini hızlandırıyor. Bunu Brawl Talk'ta bize söylememişlerdi ama. Ocak ayında yine bir Brawl Talk var.
Yeah. Ben böyle yapıyorum adama. Adam da çıkıyor bana dönüyor. Sonra da onun dibine giriyorum. Onu öldürüyorum. Mesela Mike, Tik. Bunlar da çok güzel oluyor ya. Bak bak. Ortada dönüyorum. Burası hesaplaşma bölgesi mi ne? Şu tam ortası. İki bul. Ben şurada da bir şey var. Bak orada adam ateş ettiği yerde. <clears throat> Holdik. Holdik ne orada oluruz. Bu pinleri de alın. Çok güzel pinler. Bana niye vuruyor bu şimdi? Ben de onun dibine gideyim ona vurayım mı? Bak bana geliyor ya. Canını azalsın şu bul. Ben onun yanına gideceğim, ne yapacağım biliyorum. Hadi bul. Uf. Fena vurdum. Kaçamadım ama olsun. 8 kupa aldım. Hı, iyi iyi. Şu anda 49 mu? 17.000 kupaya. Görüşmek üzere arkadaşlar.